Hepinize merhaba arkadaşlar. Yıllar sonra demeyeyim ama bayağı bir oldu. Aylar oldu. Bir yıl olmuş da olabilir. ATS en son çıktığı zamanlarda oynamıştım. Ondan sonra birazcık modlarla haşır neşir olduktan sonra çok da yüzüne bakmadığımı hepimiz fark etmiştik ki sadece benim değil birçok yayıncının ve birçok da oyuncunun aynı anda ilgisini çok ani bir şekilde bıktırmıştı veya çekmemesini hemencik başlamıştı. Sebebini hepimiz biliyoruz. Tabi bazıları için bu öyle değil dese de kesinlikle birçok insan için böyle oldu. Şimdi ATS güncellendi birkaç gün önce. Bana da yorum olarak atmışlardı zaten, çekme isteği vardı. Çünkü uzun zamandır girmemiştim, özlemiştim ve geçen Twitch canlı yayında bile bir ara ATS oynayalım ya falan, ATS şehirler, yolları vesaire, onun trafiği çok hoş olur, atmosfer demiştim. Çünkü grafik olarak da bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum ATS'nin. Bana öyle geliyor nedense. Özellikle Peterbilt'in içine girdiğimde hep öyle hissetmişimdir. O iç tasarım çok cazip gelir bana, grafik açısından çok hoş olur, gözüme batar. Şimdi 1.28 nedir hocam? Onu anlatayım kısaca. Yani bayağı bir article yazmışlar. Yani 1.28 hakkında şunları şunları getirdik diye. Öncelikle diyor ki 1.6'dan beri lap diye bir anda 1.28'e gelmemizi şaşırmış olabilirsiniz diyor yapımcılar. Çünkü biz sürekli ETS ile uğraşırken, hatta ETS'ye 27 tane güncelleme yaparken ATS'ye sadece 9 tane veya 6 tane güncelleme yaptık. O yüzden de artık bu güncellemeler sadece ETS değil ATS ikisini beraberinde birlik şeklinde götüreceğiz dediler. Yani artık 1.28 buna geliyorsa ETS de gelecek. 1.29 ikisine de aynı anda gelecek. Bu sefer buna ilk getirmelerini anlayamadım. Onu bilmiyorum. Neden böyle yaptılar? Normalde hep ETS'de gelirdi. Testlerde, betalarda. Tabii şu an beta aşamasında ve ETS'de yok. Bu beta'ya herkes katılabiliyor. Katılması ücretsiz. Gidiyorsunuz betalara katılıyorsunuz 1.28'in voila vesaire. Tabi 1.28 buna vermeler herkesin aklına gelebilecek ilk seçenek olarak ilgiyi birazcık toplayalım anlamında. Çünkü ATS'yi çok fazla bir oynayan insan olduğunu düşünmüyorum hala da. Ama inşallah ilerletirler. Hala çok fazla harita genişliği yapmamışlar ve ben onca zaman girdikten sonra save'lerim falan da uçmuş. Belki de bu beta'ya girdiğim için uçmuş da olabilir. Çünkü bayağı oldu. Gerçi yok be, save uçmamıştır. Hakkını yemeyeyim abi SCS'nin. Ben ondan sonra sistemi yeniledim. Sistemi yenileyince şeyimi de yeniledim. Sanırsam değil mi? Windows'umu da tazelemiştim vesaire. Orada kaybolmuş olabilir. Her neyse hocam. Ana özellikler tabii ki de şu an gördüğünüz gibi çok konuşmuş olabilirim ama detay vermem gerekiyordu. Bundan önce background hep bu vardı arka tarafta. Şimdi bunlar geldi. Bu bir seçenek, bilmiyorum. ETS'de bekleme ekranı gibi burası böyle. ETS normalde menüler olur vesaire kenarında. Bu ETS'nin background'u.
Bu da ATS'de vardı. Bu da yeni bir tane getirmişler. İsterseniz random bir şekilde dönebiliyor bunlar. Her 60 saniyede veya süresini buradan ayarlıyorsunuz işte kafanıza göre. Belki de şey özelliği bile vardır. Bunun şeylerine, dosyalarına gidip orada kurcalasak belki bu resimler kendimiz istediğimiz şekilde uyarlarsak sıkıntı olur bence. Yok, olur, sıkıntı olur çünkü gördüğünüz gibi yolun üstüne oturtuyor direkt tırı vesaire. Bu ana özelliklerden bir tanesi. Diğer tabii ki de yapay zekanın gelişimi. Ana farlara odaklanmışlar. Birkaç resim şu anda ekranda görüyorsunuz. Geceleri ve gündüzler aradaki farkı göstermişler. Aradaki fark ne kadar diye. Eskiden böyle lap diye ışığı düpedüz şurası bembeyaz olsun, orada ışık olduğu belli olsun derken artık o lambadan çıkan ışığı belli edercesine farkı görebiliyoruz. Öyle bir şey getirmişler. Retarderlar ve frenler üzerine de yoğunlaşmışlar. Onları da geliştirmişler. Onun dışında çok bir böyle büyük devasa bir olay yok. Tabi bir tane özellik dışında. Onu da hemencik göstereyim. O da şurada göreceğiniz üzere hocam. Çift dorse ve 3 dorse. Bu bildiğin çift mi yoksa 1.5 mu? Bu aslında 1.5. Evet, bu 1.5 gibi abi. Öndeki daha uzun, arkadaki daha kısa gördüğünüz gibi. Bunu ben şimdi bayağı bir uzun zaman oldu oynamayalı ve save gittiği için şey yaptım. Sıfırdan başlattım ve hazır iş aldım. Nevada'dan başlattım. Nevada'da hazır iş aldığımda ben bu dorseye denk geldi direkt. O sebepten ötürü direkt denk gelmişken iyi oldu dedim. Hemencik göstereyim, fırsat bu fırsat. Gördüğünüz gibi <clears throat> ben buna 1.5 demek istiyorum. Siz ne diyorsanız deyin. 2 dorse ve 3 dorseye kadar uzayabiliyor bazı yerlerde, bazı şehirlerde, bazı bölgelerde hocam. Denemek isteyenlere bilmiyorum, deneyebilirsiniz. Ben içeri kaçayım. Hemencik devam edelim. Bayağı bir özledim açıkçası ATS'yi. Ağırlığı ne düzeyde ona bakmadım. 47 LB. Tona çevirsem yaklaşık 42 ton falandır büyük ihtimalle. Her şey stok duruyor şu an. Çok fazla oynama vesaire yapmadım. Hızlıca <coughs> vites kombinasyonlarını vesairelerini ayarladım. Ve öylece bıraktım. Hızlar da gördüğünüz gibi milde şu anda. Hatta şunu kapatabiliriz. Hızı görmemize gerek yok. Peterbilt'in şu iç tasarım yeter hocam. Ben çokça seviyorum yani, bilmiyorum. Alayım. <clears throat> Takviyeli ve aktarmalıyı aldım sanırsam. Hızlı hızlı arttırıyor o yüzden vitesi. Tamam. Çift dorse bundan önce biliyorsunuz ETS'de bayağıdır kullanılıyordu ama normal bir şekilde SCS tarafından değil de mod olarak kullanılıyordu. Multiplayer'da sanırsam bir ara testlerim vardı. Öyle bir şeyler dönüyor gibiydi çünkü hatırlıyorum. Kaçak TV'den ismini hatırlamıyorum arkadaşın. Hasan olabilir. Ağırlık ölçüm. Tamam hocam. Var, ileride varsa yaparım. Sağ ol hocam.
İsmini bilmiyorum, kusura bakmasın. O söylemişti. İlk başta bir tek dorseler kullanmayı öğrensinler de arkadaşlarıyla orada kendileri hatta sanırsam çift dorseyi kullanıyordu. İnsanlar önce bir tek dorseyi kullansınlar da ondan sonra çifte geçerler vesaire demişti. Oradan aklımda kaldı. Hop, öbür taraftaymış. Yani o zamanlar var mıydı bilmiyorum. Çok emin de olamıyorum şu an açıkçası. Şimdi kesin hatırlamadığım için, bilmediğim için ben mod olarak da yüklemedim açıkçası. Yani ama denemek isteyen için modu vardı, ne kadar sağlıklıydı bilemiyorum. Çünkü bir dosyanın yanına ikinci dosyayı büyük ihtimalle o bir dosyayı uzatıp vesaire yapıyorlar. Onun 3D modellemesini. Tam olarak ağırlığını ve fiziğini hissetmiyordunuz. Bunda artık onu hissetmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Şu an belki hissedemeyeceğiz ama ilerleyen zamanlarda, yani şu an derken benimki biraz hafif kaldı ama ağır yükler falan denk geldiği zaman, denk geldi mi onlar hissedilir düzeyde farkı olacaktır diye tahmin ediyorum. Baya hoş duruyor. Yani zaten burun uçmuş gitmiş Amerikan. Arkanın da uzaması ne bileyim göze bayağı bir hoş geliyor. Amerika'da normalmiş gibi geliyor bunlar. Bir de Simülasyon Türk'ün incelemesini de izledim. Ben kendisine takip ediyorum ayrıca. Orada da şey diyordu. Bazı şehirlerde işte çift dorse, bazı şehirlerde 3 dorse kadar, özellikle Nevada'da 3 dorse vesaire oluyor demiş. Ben şu an denk gelmedim tabii. Normal bir tır alsaydım, tek seferlik iş değil de serbest çalışma olsaydı belki denk gelir, oradan seçer size de gösteririm ama şu an gösteremiyorum. Fotoğraflar vesaire var, anca onları koyarım, onlardan görürsünüz. Orada diyor ki işte bazı şehirlerde 2-3 derken onun neden böyle olduğunu bilmiyorum gibi bir şey demiş. Yani ben de tam emin değilim ama tahmin ettiğim şey şu. Bu transformation değil, transportation işler, yani bu lojistik işler, Türkçesi bir an aklıma gelmedi. Lojistik işleri yapıldığı zaman bana göre abi belli yoğunluk var. Yani hangi şehirle hangi şehir arasındaki bağlantı nedir? Ona bakıyorlar. Önce o hesaplanıyor. Ondan sonra o yoğunluğa göre çok fazla araba, yani diyelim ki bir tır gidiyorsa işte Nevada'dan Kaliforniya'ya gidiyor. Ağırlık o tarafta, anlatabiliyor muyum? Ve iki şehirde böyle bir kalabalıksa 2-3 tane tır gideceğini diyor. Ben bir tanesini uzunlamasına göndereyim. <coughs> Böylece trafiği birazcık hafifletelim. Bu birinci neden. İkinci nedeninde, ay boğazım garip oldu. <coughs> İkinci nedeni de şehrin buna müsait olabilmesi hocam bana göre. Yani şimdi şehrin yolları her yerde standart olmayabilir. Her eyalette biliyorsunuz Amerika'da öyle bir durum da var. Ben yalnız bu tarafa da baksam iyi ederim. Her eyalet kendince ayrı devlet gibi takılıyor. Amerika'da öyle bir şeyler vardı. Olaylar vardı. Biraz erken çıktım galiba.
Yoksa kurtardım mı görmedim ama dikkat etmek lazım. Ondan dolayı her yerinin trafiği veya ona benzer işte bazı yollar incedir, müsait değildir. 2 veya üçlü dorsenin oradan dönebilmesi için o yolun trafik müsaitliğine göre de ayarlıyorlardır. İşte Nevada'da diyelim ki yoğunluk olarak Nevada'dan giden tırlar Los Angeles'a gidiyordur. Los Angeles Nevada arasındaki yollar çok geniştir. Bundan dolayı da müsaade ediyorlardır, anlatabiliyor muyum? Yani nasıl olsa o dorseyi kullanabilecekler. O dorse o yollardan geçecek, virajlar alabilecek gibi düşüncesiyle trafiği de sıkıştırmayacak, dahası da var. Tam tersine rahatlatacak düşüncesiyle böyle bir seçenek yapıyor olabilirler derken burası bayağı bir hoşmuş hocam. Bayağı hoşuma gitti şu an buralar, bilmiyorum. Böyle bir mantık olduğunu düşündüm. Ben araştırmadım. Yani artık bu konuyla ilgili bilenler varsa aşağıda bizi de aydınlatabilirler. Açıkçası yorumları, o tarz bilgilendirici yorumlar beni de mutlu eder. Okurken bir şeyler öğrenirsem hoşuma gider. Bu ne abi? American Trucks'ın sen ya. Zırt zırt diye ses çıkıyor araçtan. Bak işte abi grafik. Bu arada 2K'da aldım şu an oyunu. 2K özelliği ETS'de var mıydı bilmiyorum. İkisinde de vardır aynı motorla yapıldığı için ama bunu da alayım dedim. İnşallah bir sorun çıkmaz kayıtta mayıtta da. Çok tatlı duruyor. 1080'de de böyle tatlıydı. 2K'da da tatlı yine. Hiç fark etmiyor. Baya bir güzel abicim. Atmosferi harbiden ETS'de yok yani. Bu yönüyle hoşuma gidiyor oyun her zaman. Ama ilk çıkışı böyle çıkmamalıydı yani. İlk çıkışı böyle çıktığı için beni üzdü. Bilmiyorum, benim dışında üzülenler de vardır. Oyuncu, yayıncı fark etmez. Kamera kaydım bir an durdu, anlamadım bir şekilde. Şansıma o oraya bakarken durduğunu gördüm. Yoksa yakalayamazdım. Bundan sonra direksiyon göremeyecektiniz. Allah'tan fark ettim. Yani yerde vardı, anlamadım. Bazen yapıyor hocam, bilmiyorum. Bazen böyle şeyler oluyor. Yani 3'ü bayağı merak ediyorum. Tren gibi oluruz herhalde. Nasıl olurdu? Park edemem ben kesin. Tek dorseyi bile doğru düzgün park edemeyen bir tipim. Çok uğraşıp üzerine düşüp kendim geliştireyim o yönde çok fazla vakit harcayayım da olsun diye de çabam olmadı, bilmiyorum. Daha çok böyle ağır simülasyon değil de keyfinde simülasyoncuyum. Yani oynayayım, eğleneyim, o simülasyon gerçekçiliğini alayım ama %100 almama gerek yok abi. Bana %70-80 dozunda da yeter diyen tiplerdenim. O yüzden uğraşmadım. Yani böyle bir dorseyi çok komplike bir şekilde park alanına park edebilecek insanlara helal olsun derim. Üçlü dorseyi düşünemiyorum bile. Gerisini siz hesap edin abicim. Hop, çarpmayalım bir de. Allah'ım Allah'ım. Oha oha oha. Abi arkaya zarar vermiş olabiliriz diye tahmin ediyorum. Çok ani hareket ettim. Bayağı bir ani. Burası 70 milmiş limiti. Biz daha 70 mille gitmiyoruz ama az önce gidiyorduk kesin. Yani dışarıdan bunu görün istedim. Bu uzunluğu görmeniz lazım cidden. Kameralar sığmıyor.
Bayağı hoş. Bayağı bir güzel. Sevdim. Twitch yayınlarında da ATS yayına başlamam lazım. Böyle elimden gelse her gün Twitch yayını açasım var. Çok keyifli hocam. İnanılmaz keyifli. Oturuyorsun, oyun oynuyorsun. Sizinle muhabbet ediyorsun yani, orada canlı canlı etkileşim oluyor. O yönüyle çok seviyorum Twitch'i. Yani Twitch'e başladığım günden beri bayağı bir mutlu oldum açıkçası. Böyle bir hayat mutluluk standartım artmış gibi hissettim. Çünkü böyle bir oyun oynayasın geliyor sürekli keyfince. Ve YouTube'da bu ortamı her zaman yakalayamıyorsun. Siz biliyorsunuz kendiniz abi. Her oyunu sevmiyorsunuz. Kaç kere tekrar ettik bu konuyu ama Twitch eğlenceli ya. Harbiden yani. Beklerim o tarafa da. Şöyle bakayım iyicene. Twitch'te bir zonklatmak lazım ATS'de. Hop hop hop, bu tarafa bakacaktım. İyi, kurtarmışım. O kadar geniş dönmeye de gerek yokmuş aslında be. Birazcık daha geniş dönsem yetiyormuş. Ama çok güzel. Şu aynalardan bu uzunluğu görmek bile çok hoş. Daha 65 mil yolum var. Gayet güzel. Biraz uzun olsun yol yani. Gidelim. Bugün de inşallah Twitch açacağım. Tabi bugün bu videoyu çok çok sonra atacağım için. Çok sonra değil de 2-3 gün arayla atacağım için siz bunu biraz geç göreceksiniz bu videoyu. Şu an çekerken 23 Temmuz'da çekiyorum hocam. Ona göre bilesiniz yani. Aha ha ATS özlemişim. Daha haritası ilk başladığımızdan çok açılmamış galiba. İlk başladığımızda şu bölge vardı. Sonra şu bölge eklendi galiba ve hala devam etmiyorlar. Full Amerika'yı eklesinler, insanlar deli gibi ATS oynar. Yemin ediyorum abi. The Crew'daki haritayı buraya koysunlar. Fena bir şekilde sarılır insanlar ATS. Çünkü herkes bir ETS'den de doymuşluk var. ATS'den de doymuşluk var. Harita olarak artık çözmüşlerdir her yerini. ETS'yi de yıllardır oynuyoruz. Ama ATS genel hem güncelleme zenginlikleri, hem mod zenginlikleri, hem de insanların onca sene vermiş olduğu bir emek veya bir alışkanlık sonucunda daha çok insanlar hitap ediyor ve oturup onu oynuyorlar. ATS değil. ATS bir yeni bebek. Yani böyle seversin sevmezsin, huyunu daha alışamazsın. Kimdir nedir tanımazsın. Zamanla tanıya tanıya vesaire olur ya bu işler. ATS şu an o durumda şahsen. O yüzden böyle bir bolca harita getirecekler abi. Abi ATS neymiş ya, gelin şunu bir oynayalım, bir tanıyalım şu haritaları bak. Atmosferini görelim, sağını solunu gezelim diyebilmemiz gerekiyor. Manzaralık bölümler olması lazım. Ben açıkçası öyle bir güncelleme bekliyorum.
Ve bize bunun yerini belli etmeyecekler abicim. Verecekler tüm Amerika'nın haritasını. Tüm kıtayı. Tüm kıtayı demeyeyim, tamam, Amerika haritasını verecekler. Ondan sonra diyecekler ki Amerika'nın zaten belli bölgelerinde var manzaralar kendince. Yani o orijinallerini koyacaklar. Onun dışında da küçük küçük sürprizler ekleyecekler. Diyelim ki işte 30 tane farklı bir spotlar var, böyle belirli bölgeler var ve siz o belirli bölgeleri gidip bulunuz diyecekler abi. İnsanlar deli gibi arayacaklar, easter egg gibi düşünün. Gezecekler, manzaralar, SS'ler alınacak vesaire. Bir anda aktiflik coşacak ATS'de zaten. Benim hoşuma gider abi. Çünkü nerede bir yapılacak bir şey varsa benim hoşuma gidiyor. Yani şunu yap. Bir görev olsun. Önümüzde bir ışık tutsunlar. Oraya doğru yürüyebilelim. O hedefi görebilelim yani. Bir hedef yoksa öyle boş boş dolanacaksın abi, ben ETS'de daha mutluyum, alışmışım deyip insan ATS'den vazgeçiyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Çok hoş olur açıkçası o manzaralar görmek. Ben açıkçası şey bile yapmak istiyorum yani ETS'de 200 küsür saat oynamışım ve ATS'de sadece 15 saat oynamışım. Twitch'te şey düşündüm bir ara. Çünkü çok zaman gidecek. Bunu YouTube'da yapamam. Başarım avcısı gibi bir bölüm başlatacağım. Çünkü oyunları full %100 başarımlarını almak istiyorum. Bazı oyunlarda bilmiyorum. Böyle bir çılgınlığım var. Oyun oynarken de her zaman bunu Uncharted 4'ten vesaire görenler vardır. Hikaye bazlı oyunlardan bahsediyorum. Hep bir her şeyi bulayım. Nerede ne var bulayım, hepsinin kafası oluşuyor. Dur dur, vıtas vıtus ne oldu? Tamam, 18 aldım. Okey. Hep o kafa vardır bende. Böyle her hop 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 her şeyi %100 bulursam çok daha mutlu olurum kafası. Ben şu üst viteste gideyim, daha net olacak. Böyle orada toplanabilir malzeme varsa arayıp bulurum. Ne bileyim, kenarda bir yerde altın varsa onu bulmak için koştururum. Küçüklüğümden beri oyunları hep böyle oynadım ve böylesi daha zevkli geldi. O başarımları da görüyorum abi, 200 saat harcamışım ve tabii çok iyi kullanmadığım için ve ETS bir simülasyon oyunu olduğu için genelde böyle iyi kullanım, ne bileyim ardı ardına mükemmel bir şekilde ürün teslim etmek, işte 1000 kilometre yağdır yağdır gitmek, işte ne bileyim 7 tane tırda diyor ki her bir tırda 1000 kilometre yol yap diyor. Yok hiç şey yapmadan 20.000 kilometre bir tırda yol geç diyor vesaire gibi gibi değişik yapılması gereken başarımlar var. Ops, pardon. O başarımları avlamak istiyorum abi ben. Toplamak istiyorum açıkçası. Yani öyle bir istek var bende. Onu Twitch'te yapacağım ben bir ara. Bir şey olarak yapabiliriz onu. Bir seri halinde böyle. Ama bir sık sık yayın yapmam lazım. Öyle bir eksiğim var şu an. Çok sık yayın yapamıyorum. Ya haftada 3 gün yine geliyor eyvallah da. Böyle 3'ün 5'in hesabı değil abi. Daha fazla belki 5'e falan çıkartabilecek düzeyde olsam çok daha rahat olur diye tahmin ediyorum.
<clears throat> Ama güzel yani, keyifli. Bir de canlı yayına da kamerayı eklesem, şu an ikinci kameram olmadığı için canlı yayına kamerayı ekleyemiyorum. Zaten yeni taşındığım ev şu an çok yakında, evlerimin arası. Taşındım, her şeyi taşıdım. Yarın pazartesi hayırlısıyla, bugün pazar. Yarından itibaren elektrik diyorum. Elektriği var zaten oranın. İnternettir, doğalgazdır, her şeyi taşıyacağım hayırlısıyla. Nakil işlemlerini başlatacağım. Önümüzdeki bu bir hafta içinde de her şeyi oraya taşıdım mı ofisimde taşıyacağım ve Twitch için biliyorsunuz önemli, bilmiyorum, hoşuma gidiyor. En azından bu çerçeveler olmasının açısından green screen falan düşünüyorum. Twitch'te en azından. YouTube'da yapar mıyım bilmiyorum. Yaparsam da yapabilirim. Arkaya yine güzel bir fon vesaire atacağım. O yukarıdaki odama vesaire. Ofise. Öyle bir şeyler deneyeceğim işte, bakalım. Bir ikinci kamerayı da sonra alırım hocam. Yavaş yavaştan alırım o kamerayı da. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. <clears throat> Onu aldıkça zaten direksiyonda verdim mi size çok daha iyi olur. Sizi izleyenler için. Canlı yayında direksiyon görmek de hoşunuza gider diye tahmin ediyorum yani. Çünkü keyifli oluyor abi. Ben bile bazen açıp bakıyorum yani. Kendi videolarıma değil tabii. <laughs> Dur hocam. Squirrel vardı galiba. Onun videolarını çok seviyorum. Bir tane İngiliz bir adam var. Adam bildiğin 30-40 yaşlarında vesaire. Ve o da ağır simülasyoncu böyle. My Summer Car da oynuyor ama hep böyle ATS'dir, ETS'dir. Ona benzer ağır simülasyonlardan devam eden, işte direksiyon falan da iyi kullanıyor kendisi. İyi geç hocam, geç, girdin zaten. Böyle takip etmeye çalışıyorum abi. Böyle sakin sakin. Simülasyon Türk'te bazen oluyor direksiyon, bazen olmuyor, onu anlamıyorum. Ama seviyorum yani yaptığı şeyler. Çünkü simülasyon seviyorum abi. Simülasyon, ağır simülasyon ilerleyen ve tekniğiyle beraber böyle %100 tam profesyonel bir şekilde yayıncılık yapan, haberini de sunan, böyle şeyler geldi, şöyle şeyler geldi deyip doğru bir şekilde bize aktaran çok fazla bir kanal yok. Onların değerini bilmek lazım. Ben şuradan gireyim. Uts. Benim favori Peter Bildim. Bunun görüntüsü hep hoşuma gitmiştir. Pek Amerikan'a benzemiyor içeriden ama yine de seviyorum. Şöyle döneyim. Burnu da pek uzun değil yani diğerlerine göre.
İyi döndüm. Tamam. Güzel abi. Alışıyorum gibi. Ops ops ops. Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Sonra da sola park ettireceksin. Yemin ediyorum orayı ben nasıl sıkıştırayım? Sadece burnunu sokup önce bir hop alayım, şöyle onayı vereyim. Nereye? Nereye koyalım hocam? Şuraya. Tamam. Bu nerede abi? Bu gitmiş. Herhalde bununla beraber yok. Dediğim gibi orayı istiyor. İyi ki de gitmiş. Hop R3'teyim. R1'e geçeyim abi. Şuna bakar mısın ya? Şunun uzunluğuna. Dur hocam dur, acele etme be. Görmüyorum ne kadar uzunuz. Çarpabilirim büyük ihtimalle buralarda. Hayır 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 hayır, bu tarafa bu tarafa. Dokunacağım. Dur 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 dur. Dokunmak istemiyorum. Bayağı bir uzun be. Abi oradan dönmesen dokunacak, her türlü dokunuyor ama bak. Bayağı çizdim ben bence orayı. Hiç kolay değil. Aa, burada mıydı kafası? Desene abicim, ben toparlardım, geçtim diye bozdum be. Yemin ediyorum geçtim diye bozdum düzeni. Hayır hayır, o da dönüyor Allah'ım. Çok berbat oyuncak gibi arkadaki. Ha ha. Uğraştırıyor. Keyfini çıkarın. Artık puan kasamayacağız galiba hiçbir şekilde. Doğal diyor. Ah. Düzeltmişim lan. Helal olsun. Helal olsun bana. Söküyor. Bum. Mükemmel oldu. Orada demek ki çok sıyırmadım ya da sıyırdıysam da zarar vermedi çok fazla. Böyle bir gelişme oldu ATS'de. Aha, ben uzun yoldayım. Uzun yollar iyi oluyor. Eğlenceli oluyor. Böyle hemencik kaşık diye başlattım bunu da sıfırdan. Twitch için hazır hocam. İlk tırımızı alacağız vesaire. Onun heyecanı bir başka. Bankalardan da harıl harıl teklifleri yağıyor. Yani benim gibi çalışan eleman nerede bulacaksın? Bu yani. Beta'ya bedava bir şekilde katılabiliyorsunuz ama çok yakında zaten beta değil tam sürümü tamamen çıkar. Hem ETS hem ATS. ETS'de sadece Skandinavya'da olacakmış.
Farklı yerlerde olmayacakmış. Artık orası nasıl bir ayrımcılıksa bilmiyorum. Belki de sadece yani Avrupa'da gerçekte yasak mı değil mi onu bilmiyorum. Belki de Skandinavya DLC'sini satmak için böyle bir taktikte uygulamış olabilirler ama Viva la France daha bir pahalı DLC olduğuna göre o mantık yoktur diye düşünüyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.